Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi elimizde iki tane H P yüz altı A toner var. Biri orijinal, biri muadil. Orijinallerinde çip var. Muadillerinde çip yok. Şimdi biz bu, e, orijinal tonerdeki çipi muadil tonere nasıl takacağız onu göstereceğim size. Öncelikle çip kapağını açıyoruz. Burada üç tane makine baskısı var pres şeklinde. Şu yan taraflarında, e, açılma yerleri var. Buradan kapağı açıyoruz. Kapağı açtığımız zaman şöyle şu dramın içerisinden giden mil belki uzanmış olabilir. Bunu tekrardan aynı şekilde yerine oturtturacağız. Burada bir kert var. Bu, e, mili çevirince kerte tam oturuyor. Bastığımızda bunun işi tamamdır. Tam sıfır oldu burası. Bunun üzerindeki çipi bu kapağa takacağız. Öncelikle bu kapaktan bu çipi çıkaracağız. Yalnız nasıl çıkardığımıza bakıp öyle takalım çipi. Şu an bu çipi bu şekilde çıkardım. Çipin uzun yeri alt tarafta olacak şekilde. Yani şurası şöyle alt tarafta olacak şekilde takıyoruz. Yani toner makineye bu şekilde giriyor. Şu uzun çizgi alt tarafta kalacak şekilde takıyoruz. Daha sonra şu koruma kapağını çıkartıp makinamıza takıp çalıştırıyoruz. Makine hata verebilir ama çıktı alacaksınız. Makine hatayı çipten dolayı verecek. Çünkü çipin bir ömrü var. Ama H P tonerlerde çipte herhangi bir sıkıntı olmadığından dolayı eski çiple devam edebilirsiniz. Yine aynı şekilde bu toner bittikten sonra bu çipi de şuradaki kertten tutup çekiyorsunuz. Bu çipi tekrar bu kapağa takıp bu toneri de aktif edebilirsiniz.